Girelim. Girince dedem uyuyor.
Bu tes, bu tespihi teyzemden aldım.
Girince. Oda turunu yapıyor.
Baba baba.
Ben telefonu. Şeyde izleyebilirsiniz. Babamın kanalında BurİX aLP T V şey kanalı, tarif kanalı. Ben şunları yaptım. Bu taş bu. Taş bu. Taş bu. Geziyorum. Taş da bu. Taş bu. Taş evet buymuş. Taş bu şu. Buralarda da siyah, buralarda siyah, tamam o zaman böyle. Tamam. Evet bunu yaptık. Şimdi burada okey taşlarımız var. Zarımız bu oyunun değil. Bu oyunun zarı. Okey'i çok sevdikleri için ben de artık bunu sevmiyorum. Okey seviyorum, şunu sevmiyorum. Pika pika Pikachu. Pika pika Pikachu. Pika pika.
Gitti.
Dedem uyuyor. Bizim odamızın turu. Burayı bana ayırdı. Ben burada uyuyorum. Peki bu. Annemin çıkar. Babamın gözlüğü. Burada annem uyuyor. Peki bu. Burada annem uyuyor. Annem yüksekte. Burada babam uyuyor. Burada da bir ayna var. Burada da bir ayna var. Burada da bir ayna varmış. İki tane ayna var bu evde. İki tane. Cheese. <laughs> Kaç tane ayna var ya bu evde? Bu arada pijamaylayım. Hiç sormayın. Pijamaylayım. Hiç sormayın. Ev burası. Dışarı değil ki. Televizyon bozuk. Yeni televizyonumuz bu Fatih'teydi. Yeni televizyonumuz bu. Maç seyrediyormuş.
Allah.
Televizyon içinde, telefon içinde televizyon.
Hmm.
Da anneannemin abla kuş yuvası var, ben bilmem. Evet, çok saçma. Burada taşlarım var.
İyi etmişsin abla.
Biliyorsunuz taşlar.
Allah'a ısmarladık. Hayırlı
Babamın telefonu en son e, petit beurre çekmiştim. Yani mozaik pasta tarifini çekmiştim. Burası çok dar. Anne başlıyor musun mozaik pastaya? Bekle.
Evet evet gel.
Bekle bekle. Oda turunu, oda şeyini bitireyim. Buradan da girebiliyorsun.
Balkona gel. Orada bak mozaiğimi.
Bir de burada mozaik videosu devam edecek. Canlı izleyin.
Vefat eden o elli yedi yaşındaki teyzesi vardı Güngören'de.
Buradan da giriliyor ama bu kapı kırık. Diğer kapıdan girersem daha iyi olur. Orayı keseriz. Bu kapıdan girerseniz daha iyi olur. Bu kapıdan girerseniz. Tık. Aldık evimizde. Anneannemin odası. Burada dedem, burada anneannem uyuyor. Nerede anneannem, nerede dedem bilmiyorum orayı. Burası çok daralık, bakar mısınız? Çok daralık. Çok dar yani. Ama Fatih'teki evin şeyinden daha büyük. Anan, an, anneannemlerin bir de Fatih'teki evleri var. Sümer ne demek? Merhaba ne diyor? Merhaba Sümer. <laughs> Merhaba Sümer. Bilmiyorum onu. Niye böyle ya bu? Bir şurada yara var. Sinek ısırığı. Yarası. Niye böyle ya bu? Ben böyle içe göçük. Şu anda zorluyorum böyle. Şu anda rahatım. Ne böyle bilmiyorum. Ben ben R ben R R ben R ben R ben R'yim R. Anne, anne bekle, videoya geliyorum. Tamam burası bitti. Burada koltuklar var. Ya buradan giriyorsun. Burada üzümler var.
Çöpe.
Hemen girdiğin an üzüm alıyorsun yıkayıp. <laughs> Hem burada oturuyorsun, yatıyorsun işte. Oturuyorsun.